Boya peygamberimizin emri. Boya peygamberimizin emri. Bakım yapmayan hanımı daima peygamberimiz uyarmıştır. Eli, bak eli. Değil mi? Mesela bir kadın eli bakımsız olabilir. Peygamberimiz asla kabul etmiyor. Bir kadın elini uzatıyor peygamberimize. Diyor ki bu el kadın eli mi erkek eli mi diyor. Eğer kadın eli ise kadın eline benzesin diyor. Gitsin kına yapsın eline diyor. O kadın hemen gidip tırnaklarına eline kına yapıyor. O devrin ojesi. Haluk sürüyorlardı hanımlar yanaklarına kırmızı görünsün diye. Dudaklarına da kınadan elde edilen kırmızı boya halen de kullanılır da. O eski 1400 yıllık gelenektir. Suudi Arabistan'da kullanılır. Ve gözlerine kalınca ismit denilen krom dioksit bildiğim kadarıyla yahut kromoksit de olabilir. Onunla gözlerine kalem çekiyorlar, sürme çekiyorlardı. Ve Resulullah bir gözüne 3 kere, diğer gözüne 3 kere. Her seferinde ismitten sürme çekiyordu. Simsiyahtı gözleri. Sürmeyle beraber o iri güzel gözleri nefis bir görünüm alıyordu. Daha da güzel görünüyordu. Cennetteki haline dönüyordu Peygamberimiz. Hanımlara, çocuklara hepsine sürme çekiyordu. Sürmesiz bir tane hanım yoktu. İsmit, yani günde 3 kere ismit sürese bir insanın gözü nasıl olur? Çok kalın sürme sürüyordu. İnce değil. İnce değil ama simsiyah kalın. Dolayısıyla yanlış. Bu boyaya karşı olmaları yanlış. Boyayı al, bak Allah'ın boyasından bahsediyor Allah Kur'an'da. Boya Allah'ındır. Allah bizi boyasıyla boyuyor. Mesela gözlerimizi renkli yapıyor, kaşımızı siyah yapıyor. Değil mi? Cildimizi beyaz yapıyor. Allah boyuyor bizi. Makyajı da Allah yapar. Dekolte. Eğer bulunduğu ortamda kadın tecavüze uğramayacaksa, haysiyetine yönelik bir saldırı olmayacaksa, namusuna yönelik, istediği gibi dekolte giyer. Ama kendini riskte görüyorsa çarşafla her tarafını kapatması gerekir. Yüzünü de kapatır. Sadece gözü görünecek kadar olur. Usulü budur onun. Elini de kapatacak. Ayaklarına kadar tamamen kapatan bir örtüdür. Orijinali bu şekildedir. Ama hanımlar tabii başörtüsüyle, mantoyla buna benzer bir şeyler yaparak kendilerini koruyorlar. Bu da olur.
Ama mesela bak şu an milyonlarca vatandaşımız plajda. Milyonlarca hanım plajlarda. Neyle? Bir külot, bir sütyen üstünde. Mayo ile giriyor denize. Kimse de dönüp bakmıyor. Namusu tehlikede değil. Kimse de saldırmıyor. Plajda kimse bize bir şey yapıyor mu? Bakıyor mu? İlgilenmiyorlar bile. Herkes işinde gücünde. Risk görmediği için orada giyiniyor. Ama tehlikeli gördüğü yerde kapanır. Veya hiç dışarı çıkmaz. Berrin Sevil kazancı, ben sana Kur'an ayetleri saydım, anlattım. Kur'an zaten sizin için hiç hükmünde oluyor adeta. Ya ayet söylüyorum size daha, bana hadis söylememi istiyor. Sen ayetle rahatlamıyorsan, kanaatin gelmiyorsa, ya hadisten nasıl kanaatin gelecek?
Evet.
Hadiste söylüyorum, buna da yine kanaati gelmiyor. Kafasına bir din yerleştirmiş, o dinden kurtulamıyor. Atalarının dini. Allah diyor ki şeytanın Allah'a sığınırım. Ya ataları bir şey bilmeyen cahil insanlarsa yine mi uyacaklar diyor. Diliniz yalana alıştığı için şu helaldir şu haramdır demeyin diyor Allah. De ki Allah'ın sizin için çıkarttığı güzel süsleri, zinnetleri kim haram etti diyor. Adamlar diyor ki biz haram ettik diyorlar. O zaman cevabını vereceksin ahirette. Allah adına hüküm veren, yalan hüküm verenden daha zalim kim vardır diyor Allah. Allah adına hüküm veriyor. Ya Kur'an'da nerede göster diyorum. Ya böyle bir hüküm var diyor. Kur'an'da var mı? Kur'an'da yok diyor. Ama bu İslam'ın bir gereğidir diyor. Ya diyoruz Kur'an'da olmayan nasıl İslam'dır? Olur mu o zaman ya? Bambaşka bir şey olur o zaman diyor. O zaman çok kolay bir din ortaya çıkar diyor. Herkes yaşar öyle bir dini diyor. O öyle olmaz diyor. Hazır bir din var adamda. Onu arıyor Kur'an'da. Bulamazsa da kabul etmiyor. Diyor ki eksiklik var diyor o zaman.